Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dinozor Tycoon oynuyoruz. Ve bunlara isim koyabiliyormuşuz. Ben bugün bunu öğrendim. Mesela bebek, ikinci bebek falan koydum.
Hop. <laughs>
Şuraya bir tane kardeş koydum. İkinci kardeş.
Kardeşim helikopter.
Tombul, tombulum. Tombulum.
<laughs>
Oğlum. Lan çiçeğe neden sıçıyorsun lan?
Değil.
Evet, tombulum burada. <laughs> Tombul.
Don. Ben
Evet. Lan ben buna isim koymuştum. Hayvan. Hayvan koymuştum. Lan gel.
Biliyor musun, bir kere benim balığım olmuştu.
Gel lan.
Balığın ismini balık koydum. <laughs>
Şuradan bu arada yeni arkadaşım Okan var.
Yeni arkadaşım. Oğlum kaç senelik arkadaşız. <laughs>
Yani videodaki yeni arkadaşım. Evet arkadaşlar, bunun ismini
MC Dolaf.
ne koyalım yorumlarda? Ben
Ben bir tane biliyorum. Söyleyeyim mi?
söyle.
Hangi hayvan söyleyeyim mi?
Söyle.
Cinarci 35. <laughs>
Oğlum.
Ne olur mu?
Hayır. Evet arkadaşlar, bunun ismini hayvan
Aa, Flop'la besleyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Flop. Sen hiç Flop'la besledin mi? Flop'la. Evet, bugün Flop. Ben bugün Flop'la besleyeceğim. Eskiden bir tane Granny besleme oyunu vardı. Sıçıyordu. Cool. <coughs>
ve hayvan.
Evet. Evet, bu besleme oyunu. Canım Flop'lam. Aa, para falan fuluyor. Para falan Flop'lam. Ne yapıyorum ben, mal mıyım?
İşte bu. Evet, mega dev.
Ya bak, tıklayınca miyav miyav sesler geliyor.
Oğlum.
Miyav deme.
Al ye lan ye.
Elma yemek ama.
Hayvan ya. Oğlum sıçmayın ya. Sıçmayın oğlum. Bak kokuyor.
Hayır, sıçma.
Misafirler gidecek. Oğlum ulan bak yine sıçtı. Oğlum sıçma lan. Bak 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 bak. Oğlum neden ters sıçıyorsun? Oğlum ya ters sıçmış.
Ya ben seni seveyim.
Size veremiyorum da yemek.
Oğlum Floppa, Floppa. Floppa.
Kardeşler de.
Bak şimdi Floppa ne yapıyorum? Floppa, Floppa kakası gibi her yere para sıçtı. Abi Floppa'mız acıkıyor. Canım Floppa'm acıkıyor. Floppa'ma yemek almam gerek. Lan. Gel.
Kardeşim. Oğlum sana veriyorum.
Sıçtı. Sıçtı. Floppa sıçtı. Bak ses var. Göğ ses gitti mi bilmiyorum ama bir ses vardı. Floppa sıçtı.
Floppa sıçarken bir ses, fırt diye ses geldi ama video sesi geliyor mudur? Gelirse çok komik. Yemeğini ya, yemeğini yemiş.
Al ye. Koçum. Yeni dinozor. Yeni dinozor.
Dori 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 dori.
Yeni dinozor. Evet. Arkadaşlar benim satın alacak bir şeyim kalmadı lan. Tycoon bu kadar mı? Bu kadar mı lan?
Ay dori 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 dori. Dori. Dori dori dori.
Tycoon bu kadar mı? Ha değilmiş. Orada bir şeyler var.
Arkadaşlar ben kendimi tanıtayım. Ünlü YouTuber Enes Batur'un hayranıyım. Enes Batur'un hayranıyım. Enes Batur'u ben tanıyorum ve çok zenginim. Çünkü 1 milyon Robux'um var.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte buz.
Duydunuz mu? Arkadaşlar duydunuz mu? Bir ses geldi. Bak, bak bu temizleme sesi. Duyun. Bekleyin. Acaba video sesi geliyor mu?
Evet.
Bir daha bak tam sıçarken sesi video bak. Bir daha sıçarken video göster. Resme bak. Şimdi oradaki canavar atlıyormuş üstüme.
Bakayım. Tam göremedi oğlum bak. Göster.
Miyav. Miyav. Ne sıçıyor?
Miyav.
Sıçıyor sıçıyor iyi sıçmıyor.
Antik buson. Oha ayı lan.
Miyav miyav. Miyav. <laughs>
Dana. Bunun ismini Dana koyacağım ben. Dana.
Ben de Flop'un ismini Flop'a koyacağım. O Flop'un para gibi sıçtı. Dori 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 dori. Dori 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 dori. Bir şey sen tersine oldun mu?
Hayır.
Ne zaman olacağım?
Dana bilmiyorum.
Ben oldum. Ama sünnet hemen acıkıyor bizim mal.
Dana.
Oğlum yemek yesene. Yemeğini yemiş. Ölüyor. Ay cidden ölüyor. Bilgisayar.
Neden oluyor lan? Ölüyor. Neden?
Yam yam yam. Yam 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 yam.
13.
Yam yam yam.
İnşa edildi. Oha.
Şu. <laughs> Ve temizliğimi gördünüz mü? Bu da temizleme. <laughs> Arkadaşlar çok komik sesi. Sanki ayı kükrüyor. Para çıkartınca miyav sesi geliyor.
Allah.
Sen miyavlusun.
Oha. Hocam. Çok fena lan. Çok fena oldu lan burası. 91 tam. Gidin bleed.
Arkadaşlar para kulesi yapıyoruz.
İşte bu.
Flop'u sıçıyor, biz de para kulesi yapıyoruz. Para sıçıyor Flop'u. Yani büyük para sıçtı. Aa, acaba ben paralarla ne alsam?
Sonuçta 1 milyon Robux'um var. 1 milyon para olabilir. Şaka yaptım, 12 Robux'um var. Sesi duydunuz mu? Bak.
Oha, görünmüyor lan.
Arkadaşlar şunu dinleyin. Video <laughs> açılıyor. Video böyle. Bak bak. Bak bak.
Oha, bu ne lan?
Bakın sesi dinleyin. Uyanıyorum. Oha. <laughs>
Ayı lan bu. Kutup ayısı lan bu. Hocam bu kutup ayısı sanki. Tamam, bunun ismini ayı koyuyorum.
Kiracı geldi. Bu kira bize her gün kira verdiği için daha fazla para biriktirebiliriz.
Ayı. Ayı. <laughs> Lan ay ismi olmaz. Lan gel dur. Direkt ayı koyalım.
Tuvalet deniyor. Kardeşim.
Ayı koyduk. Tamam. Lan ne?
Ay, flop açlıktan patladığı için öldüm. Bam yedim. En baş... Çünkü patladı, floppa patladı açlıktan.
Ayı. Oğlum bunun
Ya ben bak ben oyunu bal gibi sevlemedim. Sevleseydim onlar benim başıma gelmeyecekti. Keşke sevleseydim. Onlar en baştan başlayacağız.
Kara çocuk. Kara çocuk.
En baştan başlamak istemiyorum.
Kara baba. Karabaş.
Hayır, en baştan başlıyoruz. <laughs> Bekle, ben bu sefer bir şey olursa direkt kaydedeceğim.
Karabaş. Karabaş. İsmi Karabaş mı? Oğlum daha ilk dakikadan neden sıçıyorsun lan?
İlk dakikadan sıçıyorum. Sen bir şey ben oyuna girdiğimde oyun bir anda Türkçe oldu. Bak ben oyuna girdiğimde bir anda oyun Türkçe oldu.
Hocam buraya da başka hayvan mı gelecek? Of, harcıyoruz paraları.
Uyandı.
Oh! Arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ailemiz büyüsün lan biraz. Hiç
Arkadaşlar bu sesi dinleyin.
o kadar emek veriyoruz. Hiç like gelmiyor.
Evet, çünkü çok Floppa yemeğini koydum, yesene mal çocuk.
Hocam 2500 liraya şunu ikinciye koyalım.
Floppa yemeği. <laughs> Şaka yaptım, floppa sıçtı. Floppa böyle sıçar mısın? Bak floppa aynen böyle sıçıyor. Temizle. Floppa nasıl sıçtı? 2 saattir de. Sevleyelim.
Evet şimdi
Onu kaydet kaydet.
senin ismini evet ikinci Karabaş.
Senin bu arada para götünden çıkar.
Evet arkadaşlar, şuradan bence bir karabaş yapıştıralım.
Bak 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 bak, kedi böyle söylüyorum. Doğru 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 doğru. Böyle ses çıkıyor. Mal mal sesler.
Evet, bitti. Oğlum karabaş ilk dakikadan sıçma ya. Sıçmayın oğlum, sıçmayın.
Sıçalım. Bence.
Al lan şu eti. Hadi sıç lan. Arkadaşlar lan. What is that?
Lan para kulesi yıkılıyor.
Lan.
Bak para yolu. Beleş.
Arkadaşlar oyun çöktü. Oğlum ne yapıyorsun? Öpüşüyorsunuz mu? <laughs> Oğlum ne oluyor? Birisi götünü kokluyor, birisi öpüşüyor.
<laughs> Flop baby. Ye şunu. Oy az kalsın patladı. Kalbim çıktı. Yine mi sıçtım Floppa? Benim. Neredesin benim?
Arkadaşlar bu...
<laughs>
Oğlum ot istiyorsun da burada et koydular. Arkadaşlar oyun çekti, videoyu bitirmek zorunda değilim.
Lan video başka bir oyuna gidiyor.
Çünkü
Video bitirme. Ben bir kere videolarımı 50, 20, 30 dakika yapıyorum. Pes etmiyorum. Böyle hemen videomu bitiriyorum.
dana ne çabuk acıktın dana. Hakikaten dana lan bu.
Yavrucuk.
He.
Lan ben bayağı patladım.
Bunu kime vereyim ben? Hiç kimse istemiyor. Gel lan buraya hayvan. Hayvan. Hayvan gel buraya hayvan.
Arkadaşlar açılıyorum. <laughs>
Al lan.
Bayağı flop var.
<gasps> Oğlum gerizekalı, oradan bir saat getirdim ben onu.
Arkadaşlar sesi iyi dinleyin.
Allah ekber.
Havalı şapka. Bebek kas.
İşte bu. Aha.
No
Allah ekber. He. Mantar. Oha, bir tane mantar. 15.000 lira lan. Ağaca param yetmiyor. 15.000 lira.
Hayır patladı. Bu sefer nineyi besle.
Oğlum.
Bak nineyi besleyeceğim. Nineyi. İnat oldum, nineyi besleyeceğim.
Evet.
R S O R S A O R I S A.
Şimdi.
Ne?
Lan söylüyorum ha. Oha. Lan buradan biraz daha zor görüyorum hayvanın kafasını. Sıçtılar lan yine. Yine sıçtılar.
R I S Oyun yok. Oyun çıkmadı.
Evet arkadaşlar.
Oyunu
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizden bu kadar. Like atmayı, abone olmayı.
çok az. Sony besleyebiliyoruz.
Like atmayı, abone ol.
Dislike atmayı unutmayın. Yoksa 1 milyon video gelir dislike.
Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayın.
Bildirimlere.
Dislike atın. Dislike daha güzelmiş. Ben bunu internette duydum. Dislike atın.
Okan.
Dislike attığınız zaman Çınar'a para geliyormuş. Ben internette duydum. Yalan söylemiyorum.
Allah'ım ya.
Ondan siz dislike atın. Beni dinleyin arkadaşlar, dinlemeyin.
Ne diyorsunuz ya? Arkadaşlar videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz oyunu.
Dislike atmayı unutmayın. Abone olmayın. Yorum da yazmayın. Yorumlara yoo Çınar yazmayı unutmayın. Yazsanız kendine Roblox hesabı
Ve arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Roblox'ta istediğiniz oyunları yoruma yazın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bana.